Şu arabayı da bir sağ salim verebilseydik. Şurası ojem, ojemin lekesi kalmış. Herkese merhabalar. Bugün günlerden cumartesi. Şafak e, gitar dersinden çıktı şimdi. Gitar dersi bitti. Hemen hazırlanıp çıktık. Hazırdık neredeyse zaten de e, dersinin bitmesini bekliyorduk. Okul pazartesi açılacak. E, ne yapacağımızı bilemedik. Bugün de hava güzelken dedik. Dedim artık piknik gibi bir şey yaparız şeyde. Anahtar gene cebimde kaldı. Ben bir iş yaparken konuşmayayım ya da konuşurken bir iş yapmayayım bence. <laughs> Bir şeyler unutuyorum. Aslında Ashford'a gitmek istedim. Ashford Outlet'e gitmek istedim. Ama yani neredeyse yaklaşık iki saat ki ben anca üç saatte giderim herhalde. Mola da veririz çünkü yolda muhakkak biz. O yüzden gözüm kesmedi oraya gitmeye. Bir de bu emanet arabayla. Cengiz dedi ki git bir şey olmaz dedi. Araba yeni araba dedi. Gidebilirsin. Ben gene de güvenmedim bunun. Tekerlekleri aşınmış gibi çünkü lastikleri aşınmış gibi sanki. O yüzden otobana çıkmak istemedim bu arabayla. Ne olur ne olmaz diye. O şekilde yani normalde aslında alışverişe gitmek istiyordum. Bilmiyorum çarşı, böyle çarşıya gitmek istiyorum. Alışveriş yapmak istiyorum. Ama bugün mümkün değil maalesef. Başka bir güne kaldı artık Ashford e, Outlet'e gitmek. Ne zamandır istiyorum aslında oraya gitmeyi ama belki dedim gidersem bir şeyler bulabilirim. Sezonluk kıyafetler indirimde, ucuzlukta bir şeyler bulabilirim diye düşündüm ama neyse bugün kısmet değilmiş. Vazgeçtim yani. Artık arabamı aldığımda giderim. Gideriz bir gün. Şimdi o zaman dedim havada güzelken aslında yağmur yağdı bu sabah. Her yer ıslak ama yine de gidilir diye düşünüyorum. Ormana gideriz. Stickman Trail'e gideceğiz bu sefer. Hep Gruffalo'ya gidiyoruz. Orada piknik gibi bir şey yaparız. McDonald's'tan yiyecek bir şeyler alırız diye düşünüyorum. Bilmiyorum, pizza mı alsak acaba başka bir yerden, ha? McDonald's mı alalım?
Hı hı.
McDonald's mı alalım Tanay?
Evet.
Happy Meal. Okey.
Ben kitap isterim.
Nasıl yani? Kitap? Kitap mı dedin?
Hani şey var ya, o Mac Happy Meal kitapları veriyorlar ya.
Hmm, bakacağım. Varsa kitap alırım. Oyuncak seçmem. Kitap seçerim senin için Tanay. Olur mu?
Evet.
Ay ben Hibernate'den gidecektim. Şuradan döneyim, Hibernate'den gideyim. Burası çok dolaşır. Neyse şuradan döneyim artık ya. Bugün saçmaladım, farkında mısınız? Diğer yoldan, otobanın yolundan gideyim daha iyi. Burada çok Finchley'e e, koyuyor bizi. Finchley'den götürüyor ve trafik yani.
Style. Style is the answer to everything. A fresh Way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Hangi arabaya?
Ama mavi arabaya.
Aa, minnacık değil mi? Şimdi otopark ödeyeceğiz. Bu arada park ücreti, kart otopark ücreti şu şekilde. üç elli iki saat. iki saat yeter bize değil mi? Hem oynarsınız, bir şeylerimizi yeriz falan. Şurada bak, şurada. Şurada aşkım. Evet, götürüp bunu arabaya koyacağız. Bakayım saat dördü yedi geçe. Alalım yiyeceklerimizi. İçeceğinizi de alın. Altanacığım. Şafak sen de uzan. Bu da biraz devrilmiş ama.
O çift, o çift.
Devrilmiş bunlar. Evet. Neyse. İyi ki öyle açıkta değildi. Bir tane de suyumuzu alalım şimdilik yanımıza. Şurada masalar var. Birine oturacağız. Kafesi de açık mıdır acaba buranın? Açtın mı Şafak? Aferin sana.
Right. No, no, you have to start here. Where my, where my finger is. Go.
May açabiliyor, bravo.
Çıkının yer sığması yok.
Yarısı mı yok? Evet, ben şöyle wrap aldım. Patates var içinde. Ve salata var ve sos var. Bir de şöyle patates aldım ekstra. Çocuklar zaten Happy Meal aldılar nuggets'li. Bir de şöyle yeni çıkmış nachos cheese diye. Şöyle üçgen şeklinde. Ama biraz acımsılığı var, acımtırak.
Anne.
Bunun sos seçeneği sadece buydu. Sour cream cheese diye. İçi şöyle cheddar cheese. Dışı da ekmek kırıntısı kaplamalı ama şeyli, baharatlı.
Evet.
Bu sene herhangi bir Halloween e, festivaline katılamadım. Değil mi Şafak? Tatil de bitti. Yarın gidebilir miyiz diye düşündüm ama çocuklar pazartesi günü okula başlayacağı için hiç yorulsunlar istemiyorum. Çocukların daha bundan haberi yok. Bak burada brownie var. Masamızı topladık, çöpümüzü attık.
Wow.
Brownie almıştım çocuklara. Güzel değil mi McDonald's'ın brownie'si Şafak? Thank you. Evet, bir kahve aldım. Ha, tamam abi, açar sonra kendisi. Şimdi onları arabaya bırakırız. Sonra biraz parka geçeriz. Geyiklere bakarız. Burada geyik de var değil mi? Biliyorsun zaten. Sadece oat milk cappuccino aldım. Almond milk sordum, yokmuş. Genelde kafelerde, park kafelerde almond milk olmuyor. Çok fazla talep olmadığı için bozuluyormuş. O yüzden e, çoğunda yok. Olanlarda da demek ki talep olduğu için var bazılarında aslında ama ama çoğunda kafelerde, parktaki kafelerde özellikle almond milk yok. Yani badem sütü.
Now. I'm your friend now, Şafak. Yeah.
Bulanıklaştı bir an ekran. Şuradan giriyoruz hayatım. Şuradan giriyoruz.
Evet.
Siz girebiliyorsanız girin oradan.
Kenardan.
Girebiliyor musun Şafak?
Evet. Hadi kenardan.
Ama ben giremem. Ay, çamurdan geçti direkt. Şafak'ın ayakkabılarını yıkamıştım. Okul ayakkabılarını giydirdim. Dün yıkamıştım spor ayakkabılarını, kurumamış. Geç anneciğim sen. Ben şuradan geleyim. Orada oynayın güzelce. Ay nasıl çamur. Ay. Vallahi uçuyordum aşağıya orada. Ayağıma takıldı tahta. Vallahi yeri öpüyordum neredeyse. Taş mı dolduruyorsunuz oraya? Sonra buradan da döküyor musunuz geri aşağıya? Al Tanay aşağıdan topluyor abisi bak. Hepsini dolduracak mısınız buraya kadar? Neyse ben oturayım, hiç, hiç size bulaşmayayım. Başıma iş çıkarmayayım hayatım. Ben oturayım burada. Şu an sinema moduyla çekiyorum. Telefonumun videosunun sinema modu var. Şu an öyle çekiyorum. Daha güzel gözüküyor sanki. Daha net mi gözüküyor acaba?
Beni de güzel çekiyorsa tamamdır. Sanki arka taraf bulanık gözüküyor. Sadece ön cismi, önde görünen bölüm net gözüküyor. Bence güzel. Çocukların ceketlerini çıkarmıyorum. Hafif de esiyor zaten. Hava güzel olsa da. Aslında normalde çıkartırdım ama yani iyiydi hava. Ee, bu sabah duş aldık. O yüzden e, çıkarmıyorum. Hiç dışarı çıkma hesapta yoktu. Sonra bir çarşıya gitme melaikelerim geldi benim. Çarşıya gitme isteğim ama <laughs> oraya da gidemedim gerçi ama neyse. Dedim yani çıkartayım artık bu güzel havada çocukları parka falan götüreyim bari. Soft play'lerde yer yoktu. Yarın var. Yarın işte bir yere götürmek istemiyorum. Pazartesi de okul açılıyor diye. Yarın soft play'e bile götürmek istemedim yani. Bugün bugün çıkma isteği geldi ya bana, bugün olacak. Yarın biraz derslerini hatırlama falan yaparız evde. Okul açılacak ya. Hemen biraz çalışma yaparız. Şu aşağıda geyikler var. Ay düşüyor. Çimenliklerden çukurlar belli olmuyor.
Anne bak, geyiklere havuç veriyorlar.
Havuç da mı veriyorlar? Evet, demek ki veriyorlar orada içeride havuçta.
Ama bizde yiyecek yok. Biz veremiyoruz.
Olsun. Onlar yiyorlar zaten anneciğim. Bak var orada. Yerken izleyelim olur mu?
Şimdi onu al.
David Richard Reach.
Şimdi bin dokuz yüz kırk dörtte doğmuş ve iki bin onda ölmüş.
Bu da kırk sekizde doğmuş.
Ve bu bin dokuz yüz kırk sekizde doğmuş ve bin dokuz yüz doksan sekizde ölmüş.
Janet Ann Reach.
Yani elli yıl yaşamış.
Hı hı.
altmış altı yıl yaşadı. altmış altı yıl. Şurada elli yıl.
O altmış yaşındaymış, o da elli yaşında mıymış?
Hayır, altmış altı ve elli.
Gençmiş. Aa, gençmiş.
Yani şu gençmiş. Yani şu gençmiş ve bu da yaşlıydı. Şafak, anne orada Fatih'imiz çiziyor.
Evet aşkım.
Yani ağlıyor, yani kaybetti.
Şey var, göl falan var ama oralara yürümeyelim. Zaten car park süremiz de doluyor. Dönelim mi artık?
Bence dönelim.
Oynayacaksınız burada oynayın ama hiç aşağılara gitmeyelim ta. Aşağıda da oyun parkı var aslında, daha büyük orası. Ama bir dahaki sefere gene geliriz. Çünkü yemek aldık geldik. Yemek yedik falan anca otopark süremiz doldu yani. <laughs> Yaptı işte abisi. Hı. Ay buradaki oje çiziklerim çoğaldı ya. Neyse. Onları çıkarmaya çalışayım.
Ay Tanay Smyths Toys. Her gün Smyths Toys sayıklıyor. Oyuncakçı. Şafak alsın ağzı. Aa, elini yıkarken ağzını da silseydin ya şöyle suyla. Neyse alsın. İyi ki birazcık mendilimiz, ıslak mendilimiz kalmış burada. Bence kulaklığım kulağımda kalsın, navigasyon navigasyonu daha iyi duyarım. Bu arabanın kendinin navigasyonu yok. Telefonumun navigasyon, navigasyonunu kullanıyorum. Kendi arabamda da navigasyonunu bazen kullanmıyorum. Çünkü dolaştırıyor beni. Ee, anlayınca beni dolaştıracağını kendi telefonumdan açıyorum. Telefon genelde daha kestirme söylüyor gibime geliyor, bilmiyorum. Şimdi bakacağım Smyths Toys açıksa Tanay gideriz Smyths Toys'a.
Yes!
Belki uygun fiyatta bir şey bulursak alırız. Yoksa bir şey almam ona göre, tamam mı?
No.
Evet, baktım Smyths Toys'a, Enfield'dekine baktık.
Altıda kapanıyor.
Enfield'dekine baktık, altıda kapanıyormuş, evet. Saat şu anda dörde çeyrek var galiba. Yetişmeye çalışacağız artık. Ne yapalım, zaten <laughs> yapacak başka bir şeyimiz yok. Yetişmeyi deneriz. Yetişirsek bakarız oyuncaklara, fiyatlara. Olur mu Tanay? yirmi dört dakikalık mesafemiz var. Buradan Smyths Toys'a kadar yani normalde yetişebiliriz. Trafik falan olmazsa tabii, trafik durumuna göre değişiyor varış saati.
İşte Türkçe alfabe.
Tanay'ı dinliyoruz.
A, B, C, C, D, F, G, J, M, Ş, K, L, L, I, S, K, L, N, D, O, P, R, S, Ş, T, U, V, V, D, işte Türkçe alfabesi.
Tanay yumuşak G nasıl söyleniyor? V, değil mi? V. Aferin. Söyle bakayım. Söğüt.
Ü,
Söğüt.
Ü.
Çocukları Smyths Toys'una kavuşturdum. Şükür Tanay artık biraz Smyths Toys istemezsin değil mi artık biraz?
Artık istiyorum her zaman.
<laughs> Bence artık hiç isteme, tamam mı?
Ay şurada çöp varmış. Her zaman
Evet var anneciğim, dikkat et, araba gelebilir. Araba yok, geç. Bakalım Tanay, Şafak.
Atmıyor.
Şunlardan bir daha istemeyin benden, patlattınız hep.
Patlatmayacağım sırf.
<laughs>
Bu rengi istiyorum.
Ama bunun suratı yok, değil mi? Bu sadece böyle.
Burada bir oyun seti varmış. Bu nasıl bir şey? Şuna bak şuna. Ay ne tatlı ya. <laughs> Surata bak surata. Şafak. O da çok tatlı. Oy. <laughs>
Arabaları seçtim.
Ay seçecekmiş. Evde var ya ama yeni modeller çıkmış galiba. Nerede bunun fiyatı? Ha yedi doksan dokuzmuş. Tanay Bey de iki tane istiyor. Hangisini en çok istiyorsan onu, onu seç.
Seviyorum.
Şafak böyle klasik seviyor. Ben de bunu çok beğendim. Hepsi mavi ve değişik model. Ama Tanay da onu istiyor. Ve set yerine şöyle tekli alsanız ya. Ama bu da altı doksan dokuzmuş.
Ama ben şunu istiyorum.
Benmiş. Evet bence de o güzel annem. Tanay nasıl bu?
Güzel ama ben bunu beğendim.
üç yaş ve üstü diyor çünkü demek ki küçükler için. Burada da altmış bir e, case'li ve elli dört case'li varmış. Biz otuz yedilisini aldık. Şafak sen bebekken vardı bunu. Hatta Tanay da oynadı onunla. Sonra çöp oldu. Bakayım.
Anne bana bunu al.
Ama Tanay her şeyi istiyorsun. Yeter bence bu kadar.
Oo.
Ha öyle değil. Ha, aferin. Makineyle fırlatacaksın.
Aa. Olmadı.
Eğlenceli mi?
Ay.
Ready? A- attın mı?
Yes.
Ya Tanay. Ama ben videoma bakıyordum.
Bir daha yapayım.
Ah buradaymış.
Ya.
Tanay yakala. Aa yendin beni. <laughs> Şimdi Boots'a girdik. Buradan almak istediğim bir şey var eğer bulabilirsem. Buradaki Boots'ta çok indirim oluyor sanki. Bana mı öyle geliyor? Bu Enfield'deki Boots'ta yani üç al iki öde gibi. Neutrogena'nın bir ürününü alacaktım ama zannediyorum kalmamış. Hayır bu da değil maalesef kalmamış herhalde burada. Neyse. Neutrogena'nın kararmış mesela diz kapakları, kararan yerleri iyileştiren bir peelingi varmış. Ondan almak istiyordum. Yani iyi geliyormuş diye duydum kullananlardan ama yok maalesef. Şimdi gelmişken keşke onu da alabilseydim.
Haftada bir kez uygulanan bir şeymiş zaten. Çok kolay olur benim için. Ben çünkü düzenli bir şey kullanamadığım için haftada bir uygun bana yani. Ee, eğer bulsaydım onu. Şu an kullandığım kremler, serumlar bitmeden bir şey almayayım artık. Böyle yılbaşı hediyelik ürünler çıkmış elli iki sterlin. Bu mesela kırk altı sterlinden yirmi iki sterline düşmüş. İçinde Jack Wills ürünleri varmış. Bu da elli iki sterlinden yirmi beş elliye düşmüş.
Şey,
Champneys ürünleri varmış. Hmm, No seven ürünleri yetmiş pound indirim. elli yedi sterlin şu anda. Gerçek fiyatı yüz yirmi yedi sterlinmiş. Bunda serum var mesela. Aa, yüz, yüz yağı varmış mesela bunun içinde. yüz otuz dört sterlinden elli yedi sterlin. Şu bardak on sterlinmiş. Değiştirsem mi benim evde hala kullanıyorum gerçi ama demode oldu bendeki de.
ben şunu istiyorum.
Tamam sen bunu. Tamam sen de bunu istiyorsun değil mi?
Hı hı.
Okey. Kahve aldım kendime artık. Bir tane daha. Geç oldu ama saat beş oldu. Geç oldu kahve için artık ama içeceğim bir tane. Keşke bu çöplerimizi atsaydık Şafak. Hı. Şöyle elektronik keyboard aldım çocuklara. Ha, bu on yedi doksan dokuzdu evet. Şöyle Hot Wheels hastası benim oğluşlarım. Şafak bunu seçti. Göstermiştim gerçi içeride herhalde. Böyle klasiği seçti. Tanay da böyle bundan seçti. Bu da yedi doksan dokuzdu şöyle bir paketi. Bunun teklisi yanlış yanlış görmediysem altı doksan dokuz tekli. Bir tanelisi teklisi. Dedim yedi doksan dokuz bu daha karlı. Belki onlar daha mı acaba? Bunlar plastik mi? Aa, bu plastik. O tekli satılanlar metaldi herhalde. Ki genelde Hot Wheels metal oluyor. Metal ara-, arabaları metal oluyor Hot Wheels'in. Onlar muhakkak metaldi. O yüzden tanesi altı doksan dokuz. Aa, şurada bir tane yer bulmuş. Vallahi tam bir tane yer var. Müthiş yani var ya.
Burada biri daha çıkacak gerçi. Neyse biz buraya girelim. Aa, bizim evin hemen yakınındaki Türk restoranına geldim. Çocuklara. Ee, nerede?
Kekimi!
Ay uyandı. Diyecektim Tanay uyudu nasıl yaparız ama uyandı. Dikkatli al Şafak, yan arabaya dikkat et annem. Şimdi çocuklara çorba alıp eve geçeceğim. Çorba siparişimi verdim. Bekliyorum şimdi. İki tane çorba aldım. on iki, on dört sterlin. Aşırı kalabalık burası bugün. Cumartesi diye herhalde. Ay ne yapalım?
Masayı eve götür.
Aha Tanay gene götürecek bir şey buldu restoranlarda. Oğlum bunu kaldıramayız ki. Mermer, hakiki mermer. Bence bizim eve lazım bir tane böyle. Sen çizemezsin belki. İyi olur. Değil mi Şafak?
Çizmem bu masayı.
Tanay çizemez.
Ben çizmem her şeyi artık söz.
Tamam. Tanay. O ne yürüyüş oluyor? Ay beş dakikadır bekliyoruz. İki tane çorba alıp gideceğiz yani. Bizi sıraya koymalarına gerek yoktu bence. İki tane çorba alıp gideceğiz. Kebap istemedik, bir şey istemedik. Evet, eve geldik sonunda. Ee, çorbalarımızı aldık. Şu bir taneyi fazladan, aslında ben bir tane alıyorum, çocuklara yetiyor. Bir tane de fazladan aldım gene. Cengiz de yer belki. Belki yarına kalır. Artık işte öyle fazladan aldım yani. Bayağı sos koymuşlar. Umarım acı çıkmaz. Zaten bahanedeler. Tanay bahanede zaten. Ben de biraz atıştıracağım çok fazla kendimi şişirmeden. Şöyle bölüştüreceğim çocuklara. Tanay. İyi misin annem? Dikkat et, ben açarım aşkım. Tanay et kokuyor deyip duruyor. Sevmiyor çocuk et kokusunu. Anneciğim bak eti çıkardım. Sana suyunu koydum. En güzeli. Hmm. Şöyle etlerini abiye koyayım, Şafak yer. Bak etleri aldım, sen suyunu iç. Ekmeğini de batır şöyle sosa. Hmm. Cacık da koymuşlar. Evet cacık.
Evet çocuk bu.
Sen cacığa ekmeği bandırır yersin, seversin. Değil mi?
Evet.
Bak böyle.
Wow, ben gökyüzündeki ekmeği çok beğendim.
Bak böyle. Tanay böyle çok sever değil mi?
Hı?
Hı, bravo.
Hmm.
Ben de bakayım tadına. Güzel oluyor mu? Hı. Tuz çorağı mis gibi. Bir porsiyon. Üçümüz bölüşebiliyoruz. Bayağı büyük porsiyon. Güzel yani.
Bir tane de ekmek sorayım.
Öyle. Bizden bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Everything that happens is motivation.